Bütün halıyı dağıtmışsın. Ne yapıyorsun? Evet. Tertemizsin ya. Parlak parlak. Parlak parlak. Sürdüm. Hadi gel. Aa. Ah, koyalım şunları. Bugünkü canlı yayın noktamız mutfak. Mutfakta yapacağız yayını, tamam kuşum? Oh. Şöyle bir oturayım. Ay, bir kargom gelmişti. Videoyu onunla başlatalım yine. Bilirsiniz ki indirim döneminde videolar kargolarla başlar. Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Güzel enerji. Çünkü her işimi hallettim. Duş bile aldım. Sadece saçımı yapmayı hedefliyordum ama yok ya, vallahi üşendim yani. Hemen bir makas alalım.
Şık şık. Bak bir şey söyleyeceğim Cookie. O ağzını acıtır. Kokinaların yaprakları var ya, kuruyunca böyle diken gibi oluyor. Ağzında ya. Gözüküyor mu? Bakın. Çok komik ya. Bu kız beni öldürecek. Madame Coco'dan bir şey söyleyeyim mi size? 24 saat geçmeden teslim edildi. Hepsi buradan aldım. Ama bunun şu an stoğu yok. Bu nasıl bir şey biliyor musun? Stoğu geliyor, bitiyor. Yani yakalayan yakalıyor. Şu an maalesef stok yok. Ama çok güzeller. Şöyle bir dakika. Buraları silmemiz lazım. Ya kaliteli bir de. Ben bunu zaten mağazada görmüştüm de. Böyle şu kemer detayı mesela bakın böyle bakıldığı zaman çok basit. Ama şu kemer detayıyla ve de bir kapağı plastik mesela, sadece biri şey ahşap kapaklı. Ben böyle ikili bir tane sipariş verdim. Keşke 4 tane sipariş verseydim. Ya artık daha bulamam da. Doğal ahşap bir ürün. Bulaşık makinesinde yıkanmıyor. Bitkisel yağ ile yağlandırın diyor. Ben genelde böyle ahşap kapaklı, bende LC Waikiki ondan da var. Onları da böyle hafif yağlıyorum. Sıvı yağ olur, zeytinyağı olur. Sıvı yağ biraz kötü kokuyor da zeytinyağı olabilir. Çok güzel. Yani işte tam da benim mutfağıma yakışır bir ikili. Bunu ben şey düşünüyorum. Yıkayayım. Böyle köşede kenarda da dursun. Şık duruyor böyle. Hani göz önünde durur muhtemelen. Bunun bir çeşidi daha var. O asla stoğa girmiyor. Girdiği zaman zaten yakalamak mümkün değil. Bunu yakaladığıma bile şaşırdım. Şşt. Ağzın yamuk kaldı. Hayır yapma. Yapma. Parçaladıklarını ben daha nasıl temizleyeceğimi düşünüyorum ya. Şimdi ondan korkuyor. Neden biliyor musunuz? O dikenler ona batıyor, ona havlıyor. Yani onu şu an ona zarar veren bir şey olarak görüyor. Bakın o şu an ondan uzaklaştı mesela. Tepkiler aşırı komik, bir dakika. Ben sana ne dedim? O dedim senin canını acıtır dedim. Tamam ben alıyorum onu. Bekle ben alıyorum onu. Evet. Bu, evet bence de bu hav. Neyse kendin tanışmış oldun. Kulağı da katlandı. Ay keşke görebilseniz var ya, şu uzaktan görün. Kulağı böyle oldu. Neyse böyle işte bunu aldım. Sabah Yıkadığım bardaklar, kahve fincan takımları geçtiğimiz hafta sonu. Bu hafta sonu değil, ondan önceki hafta sonu Esat'ın ilkokul arkadaşları bize davetliydi eşleriyle birlikte. O da Berkcan ve Rümeysa'nın bize ev hediyesi. Onları yıkadım, daha anca vakit bulabildim. Bulaşık makinesi ağzına kadar doluydu ama ortalıkta da kalsın istemiyordum. Onları yıkadım, kurulayacağım. Makine bitti. Makinede kahvaltı takımım var. Bu akşamki canlı yayında o takım da olacak. Bu akşamki canlı yayının ürünleri mesela burada. Ve Kasım en büyük indirim olduğu için bu güne özel 40 tane üründe ekstra indirimler olacak. Zaten şu an indirimdeler. Bir de ben sizlere kupon vereceğim canlı yayın esnasında. Bundan yararlanan çok takipçim oldu benim. Umarım kaçırmamışsınızdır. Bu arada Instagram'dan beni takip ederseniz böyle anlık indirim haberleri olur, canlı yayın haberleri olur. Bunların hepsine daha önceden ulaşabiliyorsunuz. Mesela şu anda siz bu videoyu izlediğiniz zaman yayının üzerinden belki bir hafta geçmiş oluyor. O yüzden canlı yayınları kaçırmamak için beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın diyorum ve lafı uzatmıyorum. Bugün yapacağım yemek yok. Mutfağım toplu. Şimdi kendime bir kahve yaparım. Birazcık böyle dizi falan izlerim. Evde çok işim de yok. Birazcık süpürüp şu mutfağı silmem gerekiyor sadece. Çünkü Cookie hep böyle pis pis ayaklarıyla, pis pis ayaklarıyla bastı. Çünkü bahçeden hep gir çık yapıyor. Ben de halıyı kaldırdım dedim. Rahat rahat girsin, nasılsa sileceğim diye. Çok kızmamak gerekiyor. Onun da o doğasında yani. Bahçe kapısı tamamen böyle panelle kapandıktan sonra iyice rahat ettik. Şu anki tek sıkıntım kapıda kilit olmaması. Hani biri açar, içeri girer, Cookie kaçar diye çok böyle tedirgin bir şekilde duruyorum evde aslında. Sürekli gözüm orada oluyor. Esat bugün kilidi de halledecek. Esat zaten bugün bir sürü işini halletmiş. Çok yakın zamanda hepsi burada da ürünlerimiz satışta olacak. Belki de bu videoyu izlediğiniz zaman satış başlamış da olabilir. Mutlaka... Ah Cookie, kamerama çarptın. Sallandı bir. Mutlaka sabitlenen yorumlara, açıklama kısmına bakın. Hepsi burada mağazamızdan da alışveriş yapmayı unutmayın. Bu hepsi burada özel de bir fiyatlar olacak. Daha henüz bizim kendi ürünlerimizle tanışmamış takipçilerim varsa mutlaka tanışmalarını istiyorum. Zaten bugünkü canlı yayında da anlatacağım ve size çok çok güzel bir canlı yayın hediyeli ürün olacak aslında. Neyse, yine çok uzatıyor gibi oldum. Konuyu hemen kapatıyorum. Artık bu video nasıl bir video olur bilmiyorum ama akışına göre şöyle güzel bir video başlatayım dedim. Canlı yayında sizlere zaten birazcık da olsa yer vereceğim.
Muhtemelen mutfakta yapacağım bu kez yayını. Hep şu köşede yapıyorum ya. Biraz sıkıldım. Biraz arka plan biraz farklı olsun istiyorum. O yüzden bu akşam mutfaktayız. Şimdi canlı yayın için yerimi aldım. Bütün gün birlikteydik zaten sizlerle. Ben de o esnada bu aralıkta bir yemek yedim. Bir kendime geldim. Ve bütün ürünleri de yanıma aldım. Çayımı da aldım. Hatta termosumu bile doldurdum şu şekilde. Esat'ın küçük termosunu da doldurdum. O da yukarıdan izleyecek. Umarım hepiniz katılmışsınızdır. Bundan sonra bu tip canlı yayınları kaçırmamak için eğer ilk defa haberiniz olduysa buraya bırakmış olduğum Instagram bağlantısından Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Oradan daha anlık sizlerle haberleşebiliyoruz çünkü. Aynı zamanda da hatırlatmışken kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Artık sizi böyle kesit kesit canlı yayınla baş başa bırakıyorum. Görüşürüz. Şimdi ben bir kahvaltı takımını da gösteriyorum size. Eğer kod tükenmediyse hala alabiliyorsanız. Şöyle Karaca'nın bence çeyize alınabilecek 6 kişilik çok güzel bir kahvaltı takımı. Ben kahvaltı takımı hep 6 kişilik almıştım. Sadece ilk aldığım kahvaltı takımını galiba annem 8 kişilik almamı önermişti. Kodu nereye yazacağını Ayşenur'a biriniz anlatabilir mi? Sizden rica ediyorum. Çünkü 14 dakika kaldığı için çok vakit kaybetmek istemiyorum. Bir de kod tükenir diye de endişe ediyorum. Hemen size bunu da göstermek istiyorum. Bu kahvaltı takımı 6 kişilik. 6 tane tabağı, 6 tane çay bardağı, 6 tane çay tabağı. İkişer tane sunumluklarından var. 4 tane reçelliklerinden var. Çok güzel bir kahvaltı takımı. Güzel bir kahvaltı takımı. Zaten ben şu anda çayımı da bu bardakla içiyordum. Sipariş ekledikten sonra en aşağı in, indirim kodunu yazın. Evet, indirim kodumuz 125 süper alışveriş. Biri de onu yazabilir mi? Ben kopyalayamıyorum çünkü. 125 süper alışveriş. Ben bir dakika kopyaladım galiba şu anda. Hemen ekliyorum. Şimdi hemen yapıştır dedim. Gönderdim. Gönderdim mi? Görebiliyor musunuz şu an yazdığımı? Aynen. Bu kodu kullandığınız zaman 250 TL'ye 125 TL indirim hakkınız olacak. Mesela bezler, o sihirli bezler ne kadara düşüyor biliyor musunuz? Hemen onu da söyleyeyim size. 139,90. Ben sizin yerinizde olsaydım bir bundan, bir de ben bunun İlbay olanını eklemiştim ya. Bunların ikisini eklediğiniz zaman zaten şu üçlü ya da bu üçlü bedavaya geliyor. Yani bunu da sakın kaçırmayın. Yani yayın açacağım diye de özellikle şey yapmadım. Bayağı şuradan aldım ve size getirdim. Böyle çift taraflı. Ben 2 senedir kullanıyorum. Böyle 6 tane tamamen deri. Hayırlı olsun. Bir şey söyleyeceğim. Kod tükendiyse artık son 9 dakikamız var. Yavaştan kapatmaya gidelim. Umarım hepiniz yakalayabilmişsinizdir ya. Ben zaten hep aynı ürünleri koyuyorum. Siz de bunu biliyorsunuz. Artık bir sonraki yayına diyelim. Çünkü Kasım kampanyası biliyorsunuz ki çok büyük bir kampanya. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için, bana vakit ayırdığınız için. Umarım işinize yaramıştır ürünler. Umarım sevdiğiniz ürünler ekleyebilmişimdir. Umarım indirimden de yararlanmışsınızdır. Sizleri çok seviyorum.
Bir dahakine umarım böyle bir problem yaşanmaz ama Kasım indirimlerinde olduğu için çok çok normal karşılıyorum bu durumu. Burada yayın açmayı çok seviyorum. Umarım daha sonraki canlı yayınlarda birlikte oluruz. Ah, Cookie geldi. Neyse artık ay, çok teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ediyorum. Beni tanımayanlar için şöyle kısaca bir kendimden bahsetmiş oldum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Cookie gel. Gel senle kapatalım. Gel kızım gel. Gel senle kapatalım gel. Gel. Gel kızım gel. Gel senle kapatalım. Bak kim var bak orada. Bak bak bak. Şişt, bak. Şu an 4300 kişi seni izliyor. Gördün mü? Heyecanlandın mı? Heyecanlanma. Dur dur dur. Tamam bekle dur. Dur. Hadi gel birlikte kapatalım. Bir sonraki yayında görüşürüz. Ay düşürdün her şeyi. Hadi bay bay. Hadi görüşürüz.
Oo, güzel kademesi var, ağzına sağlık.
Bu sabah hazırlandım. Çekimimiz vardı. Zaten size de söyledim. Hava karanlık. Sabah Allah'tan böyle şeydi, aydınlıktı, iyiydi yani. Çekim halloldu. Şimdi ne yapıyoruz? Dün akşam kanalda da söyledim. Önce yaptıklarımı göstereceğim size. Sonrasında da dolaba hem evden hem kıyafetlerden bugünü tamamen boşalttım. Video yayınlanacak, bir videonun akıbetine bakayım, yüklenme durumu nedir ne değildir. Sonrasında sizlerle birlikte dolaba ürün yüklüyoruz. Bir yandan çamaşır yıkıyoruz, bir yandan ütülüyoruz. Bugünkü modumuz böyle. Akşam yine edit yapıyorum çünkü pazar günü video yayınlayacağım. Şimdi bu dolabı hepiniz biliyorsunuz. Bakın bu dolaba buralara kahvaltılıkları koydum, yani kahvaltı takımlarını. Aşağı doğru indikçe yine kahvaltı takımları, aşağı doğru indikçe cam ürünler. Hazır indirim dönemleri devam ediyorken mesela şunları yeni aldım. Şunlarla takım yaptım. Çok iyi fiyata düşüyor. Yani mutlaka ve mutlaka açıklama kısmındaki linklere bakın. Buradaki tüm cam ürünlerimi koyacağım. Mesela şu ayaklı olanı da çok beğeniyorum. Fanus gibi olan. Arkadaki şu çift cidarlı olanları çok beğeniyorum. Hemen onu da göstereyim size. Bunların hepsi öyle iyi fiyatlara düşüyor ki size anlatamam yani. Mesela şu kahvaltı takımım da, Karaca'dan aldığım bu kahvaltı takımı da çok iyi fiyata düşüyor. Zaten size göstermiştim. Arkadaki benim evlenirken aldığım bir kahvaltı takımı. Onu da çok beğeniyorum. Onu da eklerim isterseniz. Bu bölüm kahvaltıya özel oldu. Şimdi burayı bir açalım. Burada bir değişiklik yok. Buraya şu alttaki sepetten gelecek. Burası kahve reyonu oldu ama daha düzenlenmedi. Düzenleyicisini aldım. Gelecek. Buraya da düzenleyici aldım. O da gelecek. Burası böyle kalır. Yani orada çok bir değişiklik yapamam.
Şimdi asıl şu çekmeceyi göstereceğim size. Tamamen kahve fincanı oldu. Geçen Rümeysa ve Berkcan'ın bize almış olduğu ev hediyelerini buraya koydum. Tabakları burada, çay bardaklarını öbür tarafa koydum. Burası da yine böyle tamamen porselen ve şöyle mika, ahşap bir... Ya böyle karıştırdım ama düzenli de gözüküyor. Güzel oldu bence. Şimdi gelelim düzenlenen ikinci kısma. Şimdi bakın kanalda dedim ki bizim evde niye 48 tane çay bardağı var? Gördüğünüz gibi burada 24 tane var. Burada 6 tane var. Burada 6 tane var. Bir de misafir bölümünde var. 12 tane, <laughs> 48 tane yani. Şimdi burada yine bardaklar var. Şu en üstte de öyle kokteyl bardakları vesaire öyle değişik değişik koydum. Burada kahve yanı su bardakları, orada ölçü bardakları. Bunun arkası da böyle ölçü olarak gidiyor. Ay çarptım. Hepsi ölçü. Bunlar normal su bardakları. Böyle şurada da Pinterest bardaklarım var arkaya doğru. Burayı da kapatıyorum. Şu çiçeği şuraya aldık. En son bu termos çekmiştim. Çiçek çok güzel oldu burada. O çiçeğin de yerini buraya aldım. Şuradaydı. Yayın için buraya almıştım. Böyle kaldı. Bu da burada kaldı. Güzel oldu bence bu köşe. Bu köşe böyle bana huzuru resmetti resmen var ya. Gerçekten çok beğendim. Sabah kahvemi de oraya koyup çekmiştim. Şuraya açalım. Burası çok ferahladı. Çünkü buradan Ikea'nın bir yemek takımım var. Ya 2 senedir kullanıyorum ama şimdi bunlar geldi, bunlar geldi. Zaten biz misafir geldiği zaman hep misafir yemek takımı kullanıyoruz. Onları dolaba yükleyeceğim. Yani böyle Ikea'dakinin yarı fiyatına falan yükleyeceğim bu arada. Bunlar da burada üst üste, şunlar küçük tabaklar. Şurada yine eski bir kahvaltı tabağı var, dörtlü. Onları zaten biliyorsunuz, en üstte sunumluklar falan filan. Burası çok güzel oldu. Yani rahatladı en azından. Dermişim yeni şeyler alabilmek için boşaltma yapıyorum. Aslında mantıklı. Ya çünkü şöyle düşünün. Bir dakika. Ben eğer bu işi yapıyorsam siz de ben de sürekli aynı şeyleri görmekten sıkılmaz mısınız? Merak ediyorum gerçekten. Yani düşünsenize sürekli aynı şeyler. Ben de biraz değişikliğe gitmek istiyorum. Farklı şeylerde sunum göstermek istiyorum. Size farklı ürünler göstermek istiyorum. Herkes aynı şeyleri almak istemeyebilir vesaire diye. Böyle yeni yeni şeyler almak istiyorum ama yerimde olsun istiyorum. O yüzden bunu değerlendireceğim. Neden hediye etmediğim konusunu kanalda açıkladım. Böyle ikinci el ya da kullanılmış ürünleri hediye etmeyi doğru bulmuyorum. O yüzden böyle cüzi bir miktara almak isteyen alır. Zaten normal fiyatının öyle 3'te 1'ine, yarı fiyatına falan koyacağım. Belki 4'te 1'ine falan koyacağım. O yüzden hani şey düşünmeyin, bunu ticarete döküyormuşum gibi düşünmeyin. Ben hediyeleri sıfır yolluyorum. Şu zamana kadar benden hediye alıp kullanılan bir ürün gören yoktur. Hepsi sıfırdır, kutuludur, paketlidir. Hatta çoğu zaman ben sizden adres kaydı için bir telefon numarası istiyorum. Trendyol'dan alıp direkt size yolluyorum. Yani arada ben bile olmuyorum. O yüzden bu konudaki görüşüm böyle, hediyeleri sıfır yollamayı tercih ettiğim için bu ürünleri dolaba yükleyeceğim. Değerlendirmeyi böyle yapmayı düşünüyorum. Şimdi hemen hızlıca başlıyoruz.
Şimdi ben videonun editini bitirdim ve çok üzülerek videonun burada kesilmesinin sebebini size anlatacağım. Normalde bu video belki de kanalımın en uzun videosu olacaktı. O kadar çok şey vardı ki şimdi size kısaca bahsedeceğim çünkü videolar gitti. Buranın devamında dolaba birlikte ürün yükledik, beraber yemek hazırladık. Sonrasında annemin Kasım indiriminden aldığı ürünler geldi. Onları, o kargoları açtık. Annemler kahve makinesi aldı. Onu açtık, onu deneyimledik. Yani çok fazla şey yapmıştık aslında bu videoda. Bayağı üst katta toparlama, ev düzenleme, işte evi süpürme, silme. Yani şu ana kadar bakıyorum 21 dakikalık bir kısmını yayınlıyorum ama emin olun 50 dakikalık bir videoydu. Bunu burada niye kestim, devam ettirmedim derseniz, şimdi buradan dolaba ürün yükleme kısmından pat diye bir anda yeni videoya geçecekti ve çok bölük olacaktı. Sizden ricam böyle ben anlatırken yaşamış gibi hissedin. Yani dolap hesabımı açıklama kısmına bırakacağım. O ürünleri kaçırmış olabilirsiniz ama ben sizler için yeni ürünler ekleyeceğim. Dolaba sürekli ürün yükleyeceğim. O yüzden beni takip etmeyi unutmayın. Şu ana kadar da bayağı bir ürünüm teslim edildi ve çok güzel geri dönüşler aldım. Bazen gecikmeye düşebiliyor kargolar. İnanın bazen takip edemedim yani bu Kasım indirimi döneminde. Bir de Kıbrıs'a gidip geldik ve siz onu yeni videoda izleyeceksiniz. Yani 2 günlük videom birazcık gitti. Şöyle bu videonun devamı gitti. Bir de bunun haricinde bir videom daha gitti. Kart okuyucumu şunu hatta size göstereyim. Olayın yaşandığı kart bu. Hatta şöyle direkt kartı göstereceğim size. Bakın. Şöyle Cookie burayı dişliyor. İçinde de kart olduğu için şöyle karta zarar veriyor ve kart yanmış. Yani takınca bilgisayara kart böyle alev alıyor, bayağı ısınıyor. Çok da tehlikeli. Kamerama takıp ona zarar vermek istemiyorum ve bu kartları yenileyeceğim. Şöyle göstereyim. Bazıları bozuk zaten. Mesela şu okuyucularım bozuldu. Yani 4 tane almama rağmen sürekli bozulduğu için ben de şimdi Kasım indirimlerinden hemen şu anda bunlardan 2-3 tane daha sipariş vereceğim. Şu an tek bir çalışan kartım var. O da içinde. Benim için biraz zor olacak. O yüzden hemen siparişlerimin gelmesi lazım ki yine videolarımızı stoklu bir şekilde devam edelim. Biliyorsunuz ki ben çok özenerek video çekiyorum ve çok özenerek editliyorum. Bu sebeple bir haftalık bir gecikme oldu. Çünkü ben kurtarmak için çok çaba gösterdim. Birine verdik bir bilgi işlemciye, o yapamadı. Zaten o yapamayınca dedim ki ben asla yapamam. Dün gece de bayağı bir uğraştım. Bu videonun böyle bitmesini, böyle kesilmesini asla istemiyordum. Çünkü hiçbir şey izleyemediniz aslında. Olabilecek hani ya bu video çok boştu gibi yorumlar gelirse diye size bu açıklamayı yapmak istedim. Bu video aslında 20 dakikasını izlediğiniz kısımda aktarabildiğim kısmı. Yani aktarmışım bu kadar kısmını, sonra bilgisayar bir uyarı vermiş sanıyorum devamı için.
Keşke diyorum ki yani keşke o an devam edip tekrar aktarsaydım. Çünkü aktardıklarınız artık bilgisayarda kalıyor. Şimdi dışarıya aktarıyorum. Bu kısmını da ekleyeceğim. Siz de izleyeceksiniz ama dediğim gibi bu video aslında böyle bir video değildi. Devamında çok fazla şey yapmıştık. Hatta 40 bin olmuştuk bu videoda. Esat'la beraber yemek hazırlıyorduk. 40 bin olmuştuk. 40 bin kutlaması yapmıştık böyle. Çok eğlenceliydi. Çok üzüldüm. Ama nasip böyleymiş. Bazı yerlerden sıfırdan başlamak gerekir. Bunda bir takipçim mesaj atmıştı. Üzülme, sıfırdan başla diye. Sıfırdan başlıyoruz. Sadece bundan sonra gelecek videomuz var tabii ki hazırda. Bundan sonra videolar düzenli bir şekilde gelecek. Bir problem olduğu zaman Instagram'dan haber veriyorum. Çok haklısınız. Buradan hiç yazmıyorum. Bundan sonra topluluk kısmından haber veririm. Sadece buradan takip edenler için de bir bilgilendirme olsun. Bu bir haftalık gecikme için, hatta nereden baksanız 9 günlük gecikme için sizlerden özür diliyorum. Ama gerçekten o sürede aslında işte Kıbrıs'a gittik. O videoyu da yayınlayabilirdim ama bu videoyu çok yayınlamak istiyordum. Bu izlediğiniz videoyu. O yüzden kurtarabilmek için de çok çaba gösterdim. O yüzden pazar günü yeni videomu, yani Kıbrıs videomu, doğum günü videomu izleyebilirsiniz. Hepinizi çok öpüyorum. Yeni videoda pazar günü görüşürüz. Bu video birazcık size bu derdimi anlattığım bir video oldu. Aslında çok da güzel başlamıştı. Bu arada tekrardan canlı yayına katılanlara, herkese çok teşekkür ediyorum. Açıklama kısmında kendi markamızın indirim linklerini, yeni açılan mağazamızın linkini ve videoda gördüğünüz tüm ürünlerin linkini bulabilirsiniz. O zaman pazar günü görüşürüz. Hoşça kalın. Böyle güldüğüme bakmayın. Çok çok üzgünüm. <laughs> Bay bay.